What's your name by the way first?
Should I give a fake name?
So how long you do that for rolling?
This is literally day one.
Day one?
Day one.
First day?
Very beginning.
You go.
Şey yaparsan minibüsler oradan devam eder Bostancı'ya doğru.
Akıyor muyuz? Kayıtta mıyız? Ben Tutku Yıldırım, Los Angeles'ta Santa Monica ile Venice Beach'in tam sınırında bir yerlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Sokak röportajları serimizin bu bölümünde yolda gördüğüm insanlara 3 farklı soru soracağım ve bu sorulara göre birazcık yorum yapacağız, sohbet edeceğiz. Bu soruları da daha önce Instagram'dan ne sorayım diye bir hikaye atmıştım. Oradan siz seçtiniz. Nedir bugünkü 3 sorumuz? Nerede yaşıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Yaşadığın yerden ve hayatından mutlu musun? Bugün bununla başlıyoruz. Bir sonraki seride ne görmek istiyorsanız şimdiden direkt yorumlara yazabilirsiniz. Hatta videonun hemen başından abone olmayanlar varsa hemen bir abone olursa, hani böyle bir like atarsa, bize bir ekstra bir destek olursa, motivasyon olursa tadından yenmez. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Kamera arkasında Özgür var. Özgür, Venice Beach, Santa Monica. Ne tarafa doğru yürüyelim? Ne, Santa Monica mı diyorsun? Abi sen Santa Monica'yı çok seviyorsun ya. Hadi gel Santa Monica'ya doğru gidelim. Hadi gidelim kardeşim. Kanka adamlar burada mangal mı yapıyor şu an? Profit Barber College. Bak abi oraya şey açmışlar. Kuaför açmışlar, berber açmışlar böyle bildiğin truck'tan. Bu onun reklamları kokuyla insanları mı alacaklar? Şu an bayağı bildiğin adam mangal koymuş. Burada mangal yapmak yasak biliyorsun değil mi? Türk var mı etrafta bir yerde ya? Donation şeyinin üzerine, çöp kovasının üzerine koymuş mangalı. Belki de dikkat çekip yazı okutup oraya dikkat çekmek için bir taktik olabilir kankacığım, bilmiyorum. Enteresan. Evet. Tıraş edip insanları kazandıkları parayı tamamen okula, öğrencilere şey yapıyorlarmış. Bağışlıyorlarmış. Can I have a couple questions, couple minutes, if you have a time? My YouTube channel.
What's okay?
Oh, what's your name, by the way, first?
Should I give a fake name?
You can give like a fake name.
I can't.
You don't remember name?
<laughs> Let's do Cassie. <laughs>
Cassie. Okay, my fake name Tutku.
Okay.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
What do you do for a living?
Nothing. I go to school.
Nothing. It is my dream.
Student.
Student, student. Yes, student. Which area you living? You from in LA?
No.
Where you from?
Let's say <laughs>
Let's say fake city or real city. <laughs>
Let's say Minnesota.
Minnesota. Which part in Minnesota?
Yeah. I am from Minnesota. Like the Twin Cities. Yeah.
Okay, so what do you think about like a Minnesota in LA? Which one better?
Minnesota. <laughs> Yeah.
Minnesota.
<laughs> Yeah.
So are you happy in Minnesota?
I am. Yep.
I'm so happy for hear that.
Yeah.
So what is your real or fake name?
Light, the light. Skyla. <laughs> Yeah.
Skyla. So you're from in Minnesota too? Where you from?
No, my mom's from Minnesota.
Okay, cool.
She moved out here. I was born here.
She's your mom?
She's my mom.
To be honest, I think about your sister.
Oh, thanks.
Yeah, really, to be honest.
<laughs> I'm from Huntington Beach.
Okay, so you where from again? Huntington Beach, oh, like a surf city.
Yeah.
I love it. Do you surf?
Yes.
So what do you do for a living?
I'm a nurse. Yes.
Nurse, cool. So are you happy with your job and your city?
Love it.
So what is your favorite things about like a California and Huntington Beach?
Absolutely love it. The weather.
The weather.
It's too snowy in Minnesota.
Yeah. Your first time in LA?
<laughs>
No.
No, second.
Second.
Second time.
Yep.
But you still pick Minnesota.
Yeah.
Not for LA. For favorite one.
<laughs> No.
Why? Look at the weather.
Too many people.
Too many.
Too many people.
It's good reason.
Yeah.
<laughs> Yeah.
It is a good reason.
Too many people. And too hot.
Thank you. So you live in like Minnesota or here?
And I'm too hot.
Living right now?
I love Minnesota.
You live in Minnesota too. You living in Minnesota?
I live in California.
No, she lives here.
Oh, what do you miss in Minnesota?
I miss the change of seasons and the greenery everywhere and more spacious and slower lifestyle.
Okay. Okay. Lifestyle. That's cool.
<laughs>
So you should be go Turkey, Istanbul.
Turkey.
Turkey? Oh,
Yeah, I am from Turkey.
Turkey.
Istanbul.
You love it. We have like a four season.
I have a friend from Istanbul.
Hmm?
Eastern, how do you say it? I have a friend.
Istanbul.
Yeah, I have a friend that goes there.
Really?
Yeah.
So do you know a couple of Turkish word maybe?
No. Mm.
He or she teach you? No?
<laughs>
No, absolutely not.
No, not. <laughs> Okay.
No.
Nice to meet you guys. And nice to meet you.
Yes, nice to meet you.
Okay, bye bye. Bye, bye bye. Bir şey söyleyeceğim. Acaba sorularımız çok sıkıcı değil, değil mi kanka? Çünkü ben videoda zaten hep geyik yapıyoruz, goy goy yapıyoruz ya. İzleyen arkadaşlarım böyle hani hangi şehirde insanlar neden yaşıyor, orada neyi seviyor, ne bir kıyaslar var diye bugün böyle bir topic seçtim. Ama bir sonraki videonun konusunda kesinlikle arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Abi insanlara şunu sor, insanlara bunu sor diye gidelim soralım. Bak abi, burada canavar gibi beach var. Adamlar buraya fake beach yapmış. Oradan kum taşımışlar. Çünkü hemen kafenin önü olduğu için, masaları koydukları için Maslak'ta böyle plajlar arasında yaptıkları gibi ama make sense. Bence mantıklı. Güzel güzel. Güzel başladık. Hadi devam ke. Tokyo.
Thank you.
Kayıtta mıydın? Sen bana söylesene, ben hemen direkt kayıtlı olduğunu bilsem direkt giderdim kardeşim oraya ya. Abi yaz geldi ya. Bak çimlerde ufak ufak küçük çaplı partiler başladı. Adamlar bir de afiş asmışlar. Ne diyor? Come dance with us. Beraber dans edelim diyor kanka. Edelim mi?
Only you.
You look perfect, man. You look perfect. Do you have a 1 minute? I have a couple questions. My YouTube channel, if you like.
Sure.
So, where are you from?
I'm from Los Angeles.
Los Angeles.
Yes, sir.
So, what do you do for a living?
I'm a personal assistant slash I work for a candle company on the side, yes.
Oh, that's cool. That's cool. So, which part in Los Angeles you living?
I live in the San Fernando Valley. I live in a city called Arleta.
Oh, that's cool. Cool. Are you happy for your job, your neighborhood?
Yes, I love it. I love it here.
So, what is the best thing about in LA, your lifestyle?
The freedom.
Freedom.
See, everybody wants to be here. People all over the world, they come here to Los Angeles, and I'm fortunate enough to live here, to be born here, and
Yeah. You born and raised California.
it feels like I'm on vacation every day.
<laughs> That's cool, man. It is a good reason.
Yes, sir. Yes, sir.
What's your name, by the way?
Lalo.
Lalo, nice to meet you.
Likewise, what's your name?
Tutku.
Tutsko?
Yes.
Pleasure.
Thanks so much, man. Özgür, my friend.
Likewise. Thank you. Nice meeting y'all. Have a good one.
Thank you, man. Bye. You too, man. Bye bye. Abi çok güzel bir şey söyledi herif.
Her gün kendimi tatilde gibi hissediyorum dedi. Los Angeles'ın böyle bir olayı yok mu gerçekten?
Evet, aslında var. Doğru.
Kesinlikle katılıyorum. Yani tabii ki hayat birazcık zorluyor, bir şeyler yapıyor ama bence kesinlikle Los Angeles'ta böyle bir şey var. Sabah bir arkadaşımla kanka, Türk bir arkadaşımla kahvaltı yapıyorduk. Maddi durumu da böyle fena değil yani, iyi bir çocuk. Dedi ki ben Türkiye'deyken de devamlı böyle bir tatile gitme gereği hissediyordum. Hani maddi durum da var. Hani bir Avrupa'ya kaçayım, bir yerlere kaçayım işte böyle bir diye. Ama Los Angeles'a geldiğimden beri kendimi burada tatilde gibi hissettiğim için gerek duymuyorum dedi. Los Angeles'te olma biriyle karşılaştık. Aynı şeyi söyledi. Gerçekten çok mantıklı. Burası abi şey değil mi ya? Direkt deniz kenarı ya, böyle şeyler var ya, Beltur. Türkiye'deki, İstanbul'daki. Onlar gibi yapmışlar. Ha, çok tatlı insanlar var da şimdi darlamak istemiyorum onları. Excuse me, can I get 2 minutes? If possible, my YouTube channel. Okay, can I sit your between your us?
Oh,
Thank you so much. So my name is Tutku. I have a YouTube channel.
okay.
So what's your name?
Katie.
Katie.
Yes.
So what's your name?
Juliet.
Julia. By the way, I like your vibe first.
Thank you.
So how long you do that for rolling?
This is literally day one.
Day one,
This is the
Day one.
first day.
very beginning of
Yeah.
I am so inspired because I really want to start, but I'm so scared.
Okay.
So how you learning, like a YouTube or just for your friends teach you?
We're just starting.
We're
Just for starting.
relying on each other.
That's so cool.
<laughs> Yeah.
Gonna give it a go.
That's cool. So today my concept, I have a three questions for the people.
Okay.
My first question, so what do you do for living?
I work in entertainment.
Entertainment, that's perfect.
Yeah.
I'm an architect.
That's cool. Which part in LA you living?
We live in Santa Monica.
Oh, Santa Monica, just for neighbor here.
Yeah.
So are you happy? Your neighbor, your lifestyle, your job, and what do you important thing about California for you?
Okay, yes to the first question. Happy and all. Favorite thing about California?
<laughs>
Sunny all the time.
Sunny, okay, that's cool.
Yeah, where I grew up, it's not sunny.
I got it. Gotcha. So
Also, yes, the first question. And my favorite part is like the activities, like the beach and the mountains and like hiking, that kind of thing.
that's cool, yeah. So are you scared for first day or no?
<laughs> Yes.
<laughs>
<laughs> Yes, can confirm, yes.
We're a little nervous.
But you can do that.
Yeah.
You can do that.
<laughs>
By the way, so what do you do for entertainment? Which part? Your major?
In production, I work on sets.
Production.
Yeah.
Perfect. Perfect. Thank you so much for time, guys. I'm really happy for that.
Thank you. Have a good one.
You too. Bye bye.
Bye.
Take care, okay? I believe you. Okay, bye bye. Çok tatlı bak, Santa Monica insanı. Çok tatlılar gerçekten. Yani 30 küsür yaşında başlamışlar. Ben de bu arada 30 küsür yaşında şeye başladım. Neydi benim yaptığım? Bak ismini bile unuttum ya. Şey, skateboard, kayak, kaykay, kaykay. Abi buraya gelince bak özgürlük, havasının güzelliği. Bu cevaplar. Abi insanlar kafa rahat. Kaliforniya. Emin ol New York'a veya başka bir eyalete gitseydik kanka bambaşka cevaplar alırdık. Hava abi. Kaliforniya'da hava, hava, hava çok önemli. Dün şeyi gördüm abi Instagram'da. Brad Pitt'le Sinan Engin'i kıyaslamışlar. Sinan Engin Brad Pitt'ten bir yaş küçük.
Neyse onun sadece saçı var. Yani.
Tek fazlası o.
Baksana benim güzelliğime.
Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. Yeah, for sure, man. So, what's your name, man?
What's up? My name Malik, family. I'm Malik, family. What's up, family?
Nice to meet you. What's your name?
She Destiny.
Nice to meet you. Can I sit your next to?
For sure, for sure, for sure.
So, bro, what's your name again?
That Malik, Malik.
Malik.
I'm from Ohio.
Oh, Ohio. So it's actually good for me because I have a couple questions about like a different state in California.
Yeah. Yeah.
So you first time in LA?
Yeah, it's probably like my third time. It's different, yeah.
Third time. So how is so far?
Yeah.
You happy?
It's been pretty happy, open, different, you feel me?
That's cool, man. What's the difference like Ohio in Los Angeles?
Yeah, for sure.
What do you think?
I feel like it's a big bulb over us. Everybody open out here, you know, everybody open, don't care about nothing.
<laughs>
See, I just called you over here, get on the show.
Oh yeah, that's cool, man. You're like a make friends, like a new friend.
Yeah, for sure. Yeah, for sure.
What?
Where you from?
I am from Turkey, Istanbul, but I live in Los Angeles over 5 years.
Turkey? Yeah.
So what do you do for a living in Ohio?
Man, I just live, bro. I don't be trying to work. I be trying to, you know, figure out how to elevate, get bigger, you know.
That's cool, man.
Yeah, I'm an entrepreneur, man.
So now in Ohio, your lifestyle, your station, are you happy?
Yeah, kind of. I'm trying to get happier, but you know, you can't chase happiness.
<laughs>
It's in you, for sure.
Yeah, that's true, man. That's because when we walking, you just for say hi, I feel be happy because it is very easy peasy for in the here.
For sure. For sure. For sure. Easy peasy, for sure. Nothing there.
I really nice to meet you, man.
For sure. Nice to meet you, bro. What's your show called?
So what? So yeah, I can tell you on my YouTube channel. So by the way, you from Ohio too?
Yes.
So what's your relationship?
This is my girlfriend.
Oh, that's cool.
We're together.
Yeah.
That's cool. So I live in Ohio too. What do you think about like a different thing, Ohio in LA?
Same thing he said. It's different. Like more people, it's more happiness.
Yeah. Also, I guess like a for weather is perfect.
Yeah.
So can you open the YouTube?
Yep.
TUTKU.
TUTKU. It is.
It's me. Can I subscribe?
Yeah.
Yes.
Subscribe. I got you.
Yeah. It's man. Yeah.
Yes, sir.
Probably I will be publish this video maybe next week or yeah, 10 days.
For sure, for sure. I ain't tripping, family. You feel me?
Okay.
I keep you in.
<laughs> Yeah. Nice to meet you guys. Okay. Bye bye. Bye bye. Kanka Jeep almasam sarı Camaro'yu alma ihtimalim vardı. Ama Jeep bence çok daha iyi. Çok daha değil mi? Şu köpeğin güzel.
Mustang daha iyi ona göre.
Yok artık, daha neler.
Evet.
Abi Camaro Mustang'den 2000 dolar daha pahalı, biliyorsun değil mi? Ama bu zaten şey kapalı. Ben şey alırdım, üstü açık alırdım alırsam. Ya şu karavanlara hastayım ya. Oğlum 3 kapılı mı yapmış o? 3 kapılı mı o karavan? Ha, full cam yapmış. Helal. Kanka böyle çok uğraştırmayacağını bilsem motorunun falan filan. Şöyle old school yazıyor ya bak. Bu tarz veya eski bir okul otobüsünü veya otobüsü alıp böyle bir karavan yapmak istiyorum. Kanka çok güzeller ya. Kanka babam olsa buna ne derdi biliyorsun değil mi? Gemi gibi. Gemi gibi abi, baksana şunun güzelliğine. Rengine.
Var bunda da bak. Air var bunda da, arabayı yere yapıştır.
Bir şey söyleyeyim. İçinin deri koltukları, konforu benim arabadan daha güzel ve daha lüks gözüküyor. Girsene zoom'a. Canavar. Ha, NOS da var. Yok, NOS mu yangın tüpü mü kanka o?
This is like the shit you get off Grand Theft Auto for real. Like this, yeah, it's a video game shit.
Oh, this is so cool, man. Yeah.
And the homies is who be having the lowriders like that on the game too.
<laughs>
That's just how the game is.
That's cool, man. Yeah.
That's dope. This whole like I think from here all the way to Santa Monica is Grand Theft Auto 5 is based off of, like it's based off the whole LA, but the beach part is based off this right here.
That's so dope. Yeah, I feel something I'm on like a GTA 5 right now.
Man, exactly. I feel like that too.
<laughs> Yeah, so where are you from, by the way?
I just tweeted that yesterday.
You from in here?
No, I'm from Kentucky.
Kentucky. How long you been here?
Like a month now.
Month now.
Yeah. Hey, I'm out here really on the fucking hunt for my skateboard.
So how is so far?
Somebody stole my skateboard today.
Really?
I'm out here on the fucking hunt. I got a bounty on a skateboarder right now.
Oof.
It's got purple trucks and a tie-dye deck. If you see it, let me know.
Yeah, for sure, man. For sure. I'm so glad.
What is it? I got YouTube channel.
This is my YouTube channel, yeah.
Y'all got For sure. That's where you from?
Yes, from Turkey.
Turkey?
Yeah.
Is that anywhere close to Dagestan?
I think so, no.
You ever heard of Habib?
Oh, no, man. <laughs> Yeah.
Hey, we're fucking up right now. We're violating this skaters, so I'm gonna stand.
Okay.
Y'all can stay there, don't get ran over, but I'm not going to.
Okay. Nice to meet you, man.
Nice to meet you.
Okay.
Oh, okay. You guys have a good one.
See you, man. See you, man. Bye bye. Bye bye. Abi beyin yanmış, gördün mü? Beyin çok fena yanmış ya. Ama arabaları gördüğü olan şey söylüyor. Şu an diyor kendimi diyor GTA 5'te gibi hissettim diyor. Don't drive, don't drink kanka modelleri koymuş ama arabalar var ya canavar. Gel benim arabaya doğru gidelim. Baksana şu arabaların güzelliklerine kankacığım ya. Bunlar biliyorsun anladığım kadarıyla kanka bunlar bir çete.
Aynen.
Çünkü hepsinin arkasında bu tarz şeylerden var abi bak.
Aynı grup.
Santa Monica yazıyor mesela, bu ne diyor? Panty Droppers, West Los Scandalous. Scandalous. Bir tanıdık geldi kanka bana bir.
Scandalous.
Saçını yiyor.
Scandalous.
Arkadaşlar bu arada burada paylaştım.
Scandalous. Scandalous.
Scandalous yani hani. <laughs> Scandalous West Scandalous. Hello. Hi, how you doing? Hi guys, before you go, do you have a 1 minute? Your YouTube channel.
Okay. Hello.
So, hello, what's your name?
<laughs> Andrea.
Andrea. My name is Tutku. Nice to meet you, Andrea. So where are you from?
San Diego.
San Diego. So what do you for living?
Currently, I'm in grad school, but I work with kids with autism. I do behavioral therapy.
That's cool. Are you happy for living like a San Diego? Your lifestyle also. What is your best thing in San Diego? What do you think about what is like a best thing in San Diego?
Best thing in San Diego, probably the beaches and the weather.
Yeah.
But yeah.
Los Angeles and San Diego, which one better? To be honest.
It's so hard because I lived in LA before too for college, so I can't really, I don't know.
<laughs> Okay, almost kind of similar your guess.
Yes, similar.
Thanks so much.
I'm Shirley.
Charlie. So where are you from, Charlie?
LA.
I like a San Diego girl and LA girl. It is good compare. So what do you do for a living? The same? You still like a college students?
No, I work full time.
Full time. So what do you do?
Yeah.
Do you want to tell us?
I work in the county. Yeah.
County. Okay.
Yeah.
Are you happy living in Los Angeles?
Oh, hard to say. I mean, I'm pretty miserable in general.
Why?
<laughs> Regardless of where.
Why? Everybody's happy, freedom, perfect weather. Actually, it's good for me because so far, when I interview the people, all people, I am in the LA, I am so happy, but you feel a bit like kind of miserable.
<laughs>
For what?
Oh, oh, I don't know.
Why?
I don't know. I guess I'm dead inside. <laughs>
Okay. So when you watch my video, you will be happy.
For sure.
Okay, so can you, if you like, can you follow me in the YouTube if you like? And when we publish, you will see that.
Sure. Okay.
Do you wanna follow my YouTube channel? And after that, you can see that. Or I can just send you the link too.
What is it?
So, or you can follow my Instagram too. I can send you the link like that.
Okay, this one?
Yeah, it's me.
Oh, you're a YouTuber?
Yes.
Do you know Marko Terzic?
Okay. No.
No, he's a YouTuber, but in San Diego area, he just became one.
Okay.
Yeah.
Oh, really? Okay, if possible.
Well, he has 1 million followers, so
Okay, it is next month. Me too. Me too.
you will. You'll get there, I promise.
Okay, nice to meet you guys.
All right, bye.
Bye bye. Bye. Benim çekildiğim araba bu galiba ya. Emin değilim ama şu jantların güzelliğine baksana ya. Kanka bir de beni tek çek. I love it, your car.
Oh, it's a Corvair.
It is the perfect. Yeah, it's so cool.
Yeah.
Which year this one?
63.
63.
Yeah, she's in the movie Forrest Gump. You've seen Forrest Gump?
Yeah, yes. This is the first cup car.
Uh-huh. You remember the scene where Forrest beats up Jenny's boyfriend in the car? This is the car they use.
Yes. That's so cool, man. I am really nice.
Yeah, I've been driving her 36 years.
Oh, that's for 36 years.
Yeah.
I'm so happy to hear that, man.
See you later.
See you, man. Bye bye. Kanka çek. 38 yıldır bu arabayı kullanıyorum dedi. 36 dedim, doğru duydum. Araba 63 model ve şey Forrest Gump var ya abi. Orada Forrest'ın böyle kız arkadaşı bir tane sahnesi vardı. Oradaki araba bu araba dedi. Canavar ya. Ha, bizimkiler. You going well guys. Perfect. <laughs> Perfect. Perfect guys. Perfect. Ne güzel kayıyorlar yani. Halka açık spor ya. Halka açık mı peki? Oh yeah. Okay. You're welcome. Abi Santa Monica'nın göbeğine direkt okyanus manzaralı workout bisiklet şeyi koymuşlar. Kanka burada çalışırsın ya.
Aynen.
Burada çalışırsın yani. Bir şey söyleyeyim mi? Bir de buraya bisiklet koymak için bence izin almalarına da gerek yok. Halka açık bir plaj.
Öyle bir yasa yoktur büyük ihtimalle. O yüzden koyarlar.
Yoktur yani. Sonuçta 5-6 kişi gelip spor yapıyorsun, gidiyorsun. Kendi malzemeni kendin getiriyorsun. Bence hiçbir sıkıntı yoktur. Evet. Senin mekana geliyoruz kardeşim. Sen bu mekana bayılıyorsun bu arada, yeşil yere. Hadi fıtı fıtı geçelim oraya kardeşim, gel. Fıtı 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 fıtı. Bak yoga yapmakla kalmamışlar. Etrafında kanka çiçekler falan filan da koymuşlar. Sınırlarını çiçeklerle belirlemişler. Kardeşim bunu da... Neyse kankacığım biz gidelim buradan. Rahat bırakalım gençleri. Gençler ateşli kanka. Gençleri rahat bırakalım.
Oğuz abi çıkıyormuş ne gülür.
<laughs> Niye çekmiyorsun kardeşim, ne güzel geçti yanından ya. Niye çat diye dönmedin orada? Detay çekecektin orada.
Sonra izlenecek bu video benim yakınım tarafından.
E kanka.
Onları mı çekiyorsun <laughs> diyecekler.
Oğlum benim kanalım ya, benim kanalım. Şu an senin başın bağlı diye bizim videoyu niye baltalıyorsun? Çat diye dönecektin. Güzelim açıyı kaçırdın ya. İnşallah bir daha gelirler. You are so talented man. I like it your wife. Abi Los Angeles, Venice Beach, Paten ya. Sen nerede? Marina Del Rey'de miydin?
Arada bir kapı var.
Yok, Playa del Rey'de miydin?
Ha, Marina'nın ötesi hemen.
Marina'nın ötesi.
Kankacığım şimdi Santa Monica ve Venice tam sınırdayız değil mi? Gel birazcık, gel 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 gel. Hemen kamerayı çevir. Okyanusta sıfırız değil mi şu an? Ve huzur evi kanka. Bak Atta Paul Safran Senior Housing diye huzur evi. Yemin ediyorum mükemmel bir yerde değil mi huzur evi? Venice'de de yine bir tane huzur evi vardı. Böyle sahile çok güzel huzur evleri yapmışlar. Yani Allah düşürmesin huzur evine ama yani buralarda da insan yani yaşayacaksan öyle yaşamak isterim herhalde yani. Süveterini gördün mü? Güzel süveter giymiş üzerine. Ah, thanks so much man. Thank you man. 5 dolara diyor sigara satıyorum diyor kanka. Ya işte hani 5 dolar. <laughs> İçe içe giriyor zaten. 5 dolar, 5 dolar, 5 dolar. Yes man. That's right, right man. Right man. Thank you man. Bahaneleri diyor, siktir et diyor.
Neden diyor?
Tişörtünde yazıyor çünkü.
This family right here. Thank God for you, man.
Good to see you man.
I appreciate you. You're a good guy.
Man, yeah. Thank you man.
Thank you.
Çok komik bir adam kanka. Ama bazen ayarını kaçırıp ırkçı şeyler söyleyebiliyor yani. Ama normal tatlı bir çocuk yani. Geçen buraya Koreli birileriyle geldim fotoğraf çekimine. Kısa boylulardı. Kısa boylu ve çevik olduklarından dolayı birazcık adamlara yüklendi. Adamlar bayağı bir kötü hissetti kendini. Ama normalde komik bir arkadaşımız. E kanka bu yılların artık bunu bilmeyen yok sebebini. Hala yiyor mu kanka insanlar bunu? Show business diyelim geçelim artık o zaman yani. Çünkü yıllardır yapılan bir şey bildiğim kadarıyla. Hello. Hey. You're so sweet. Abi şunun suratına bakar mısın şunun güzelliğine ya? Çok güzelsin sen ya.
Now you can take me home to your mama.
Good to see you.
Got a little less, got a little more clothing on.
Yeah. Kanka şey salı pazarı. Bunlar anahtarlık mı? Hey bro, what is that?
That's all he does, you know, pop 'em.
Ha, okay, got it. This is new trend?
It's really popular for kids.
Okay, got it. I've never seen before. That's cool man. It's very colorful. Thank you man. Adam o kadar sıkılmış kanka. Telefondan kafasını kaldıramıyor. <laughs> Tüm gün beklemekten.
Kanka bak, buralarda insanlar yaşıyor biliyorsun değil mi?
Airbnb olanlar da var.
Ama bir şey söyleyeyim mi yani? Bence Venice Beach'te en son yaşanacak yer burası. Bu kadar gürültünün, bu kadar pisliğin maalesef içinde yaşamak çok zor olsa gerek. Ama yani bak arkam burası. Çok gürültü ve çok fazla evsiz var ya abi. Hani inanamıyorum bu kadar güzel bir yerin bu hale gelmesine üzülüyorum. Bu da iyiymiş bu arada. Ama insanlar mutlu gözüküyor kanka bak. 2 minutes if possible, my for YouTube channel.
Sure.
That's perfect. What's your name?
Cruz.
Bruce. What's your name?
Yazi.
Yazi. And what's your name?
Haley.
Haley. Okay. Where are you from?
California, Long Beach.
This is the same, all of you? So what do you for living? Study?
I'm in college, so I'm studying right now.
So what is your life goal? What do you wanna after the college?
I want to do acting and be an actor.
That's cool.
Yeah.
What about you?
I want to do law.
That's so cool. So what's yours?
Hairstylist.
Hairstylist. I need hairstylist probably.
Oh, yeah?
I will be <laughs> hire you.
So many options you could do.
<laughs> So you born and raised in California, yeah?
Yeah.
Mm-hmm.
So I'm from Turkey. So I have a question, but I live in Los Angeles more than 5 years.
Okay. Okay.
So what is your favorite things about California?
All the beaches and all the attractions, there's so much to do and it's very like versatile.
That's cool.
Yeah.
The people, the beaches and the people are the best.
The people. So what do you call like a people? Like a people nice, friendly,
Yeah, the people are really friendly and nice.
like you. <laughs>
Yeah. Yeah, like you guys. Yeah.
Oh, thank you. What do you think?
PCH, because it goes all down California. It's super pretty.
That's perfect. I really nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah, thank you so much guys. Okay, take care. Bye bye. Ne kadar tatlı çocuklar değil mi kanka?
O da
Fark ettiysen abi bak gençler Kaliforniya'da doğmuşlar. Kafalar rahat. Ne seni mutlu ediyor diyorum. Hava güzel diyor. İnsanlar güzel diyor. Güzel, güzel cevap aldık.
kaygısı yok, kaygısı. Anlıyor musun? Kaygısı yok bu milletin.
Hello. Do you have one minute? Yes. Can I say hi first? What's his name? Hey, you are so sweet. You are so sweet. So, what's your name?
Christina.
Christina. What's the name?
Mm-hmm. Floater.
Hello, it's nice to meet you, man.
Where are you guys from?
So I'm from Turkey. So where are you from?
You said Turkey? I live here, but I'm from New York.
You're from New York.
Mm-hmm.
Actually, you are the perfect people for me right now because I ask the people, what do you different like a state? So you from in New York, but you live in California.
Uh-huh. Yeah.
What's the difference New York and California, or why you here?
Like every single thing is different. It's cold there and in the winter at least.
Okay.
And it's just like a totally different vibe. Like you don't have this in I'm from upstate New York, so not like the city.
<laughs> Yeah. Uh-huh. Are you happy in here?
So yeah,
What do you do for a living?
I'm a yoga teacher.
A yoga teacher. That's so cool. Which part in Los Angeles you live?
Yeah. I right here on in Venice.
In the Venice Beach.
Yeah.
That's so cool. I really nice to meet you, by the way.
Yeah. You too. Yeah.
Thank you so much.
What was your name again?
Tutku.
Two U.
First one.
Oops, I just like too many letters.
Let's see.
T U T yoga.
T-U-T. That's perfect. Okay, yoga. Maybe one day we can do yoga together.
Sure. Yeah. Do you live here?
Why not? Yes. I live here too. In 5 years. Okay, nice to meet you guys. Okay, bye bye. You too. Bye bye.
Bye. Ben bir Türkiye'ye gideyim geleyim kanka. Dönüşte belki bir yoga videosu çekeriz hanımefendiyle. Güzel olabilir. Bakalım mı hesabına hemen? Christina Garcia Yoga kanka. Genelde skate yapıyor. Nice. Tamam. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umuyorum bu videoyu izleyen herkesin, like atan, yorum yazan herkesin gönlüne göre bir işi olur. İstedikleri yerde, istediği şekilde mutlu mesut yaşarlar. Hep söylüyorum arkadaşlar, hayal etmeye devam edin. Hayal edince gerçekten bir şekilde oluyor. Ağızdan çıkan her şey çok değerli. Doğru cümlelerle doğru hayalleri kurarsak mutlaka gerçekleşiyor. Sizi çok seviyorum. Yakında Türkiye'de olacağım. Türkiye'de de videolar devam edecek. Hatta bunun çok benzerini aynı şekilde aynı soruları Türkiye'de çekmeyi düşünüyorum. Türkiye'ye dair veya Los Angeles'a dair sorularınız varsa bir sonraki videolarda neleri görmek istiyorsanız onları da zaten yorumlara yazarsınız. Sizi şöyle güzel bir sunset manzarasıyla uğurluyorum. Hoşça kalın.
You don't care about me. You got me so like a pillowcase.